Efendim abi? Krom Vadisi'ni oluşturan e, temel olarak üç köyü biz baz aldık bu çalışmada. Uğurtaşı, Yağlıdere ve Olucak köyleri. Bu e, yerde yaklaşık kırk tane kilise e, biz yersel ve uydu görüntüleriyle tespit ettik ve bunların üç boyutlu modellerini insansız hava araçlarından elde ettiğimiz görüntülerle oluşturduk. Daha sonra bu kiliselerin bu bölgenin yüzde altmış dördünü görebildiğini tespit ettik. Daha sonraki aşamada biz acaba mevcut e, yapay zeka yöntemleriyle daha fazla, yani mevcut koşullarda yapılsaydı bu alanın ne kadarını görebilirdi bu yapılar diye araştırma yaptık ve bunu mevcut yöntemlerle, en iyi yöntemle yüzde seksen altıya kadar çıkartabildik ki muhtemelen bu bölgede e, daha fazla eksik kiliseler de var. Bizim tespit edemediğimiz kiliseler de, yok olmuş kiliseler de var. Eğer onlar da e, o bölgede olmuş olsaydı muhtemelen bu sayı yüzde, mevcut görünürlük yüzde seksenin üzerinde olacaktı. Daha sonra biz bu kiliselerin üç boyutlu modellerini oluşturduk e, ve daha yaptığımız e, analizlerle, hidrolik analizlerle bu kiliselerin e, rastsal olarak değil bir akış içerisinde olmadı. Yani bir su gelmesi durumunda, bir yağış durumunda bu kiliselerin sudan etkilenmeyecek şekilde e, oluştur ya, yapıldığını, inşa edildiğini tespit etmiş olduk e, yaptığımız analizler sonucunda.
Yaptığımız bir diğer analizde de bu kiliselerin birbirini e, yüksek oranda gördüğünü tespit ettik. Özellikle Soran Kilisesi merkezli olarak birçok kilisenin bunu gördüğünü ve kiliselerin sürekli birbirini bir üçgen model şeklinde görünerek inşa edildiğini ortaya koyduk. Bir de bu sonuçlar da bize bu kiliselerin aslında kilisenin yanı sıra bir askeri ve savunma sistemi şeklinde yapılar olduğu izlenimi oluşturdu ve bunu elde ettiğimiz görünürlük analizleri de bize bu sonuca ulaşmamıza vesile oldu. Geçmişte burada insanların yaşamış olmaları, bunların izinde onları takip etmiş olmamız bizim için sevindirici bir.
Ülke olarak sıkıntılı günlerden geçtik. altı Şubat depremini yaşadık. Bu anlamda e, Gümüşhane bölgesi de e, ciddi anlamda e, bir tarihi e, yapı e, bloğuna sahip ve e, arkadaşlar, hoca arkadaşlarımızla konuşurken e, burada turizme kazandırılması için bu binaların, bu yapıların e, neler yapılabileceği üzerine düşündük. Çünkü e, sizlerin de iyi bildiği gibi sadece e, mevcut e, ayakta olan binalar zarar görmüyor. Tarihi, kültürel mirasımız da bundan ciddi zarar görüyor depreme bağlı olarak. O anlamda şu anda e, bu bölgede e, Satala Antik Kenti ve Kromni Vadisi'nde e, ciddi miktarda bir e, tarihi yapı stoğundan söz, söz, edebil, söz edebiliyoruz. E, bu bağlamda bunların e, kazandırılması için e, Kromni Vadisi e, başta olmak üzere e, ciddi bir çalışmamız oldu. Öyle çıktı ya zaten, hani görünürlüklerini analiz edebiliriz dedi.
Sen de oradan kaya yapılarından
Eski kiliseleri tespit edip bunların birbiriyle ilişkisini inceleme adına bir çalışma yapmaya karar verdik. Bu noktada yapılar tabii eski yapı olduğu için bunlar daha çok, hatta birçoğu tamamıyla kaya yapısı olduğu için kaya mekaniği açısından da bir değerlendirme ihtiyacı duyduk. Bu noktada da zarar vermeyen, tahribatsız yöntemlerle bu binaları incelemeye çalıştık. Aynı zamanda bu binaların konumlarıyla da ilgili bir çalışma yaptık ve bütünleşik olarak bir araya getirmeye çalıştık.